Şimdi renk değiştirmeye bakalım. Scaffold'ın tüm alanı için renk değiştirmek için burada app bar ve body onun property'leri ve scaffold'ın tüm alanı şurayı kapsıyor. Ben bu arada background color dedikten sonra background color'da 3 farklı color, 3 farklı şekilde renk değiştirebiliriz. Burada ilk başta ben colors nokta dedikten sonra bakın renkler zaten çıkıyor. Blue, diyelim ki red yapalım bunu. Red dedim, çalıştırdım. Bakın scaffold'un tam alanı background color red oldu. Ben yine app bar'ın da kendi rengini buradan değiştirebilirim. Background nokta color colors nokta amber olsun o da. Yeni çalıştırdım. Bakın burada app bar'ın rengini de rahatlıkla değiştirebildim. Şimdi background color bu şu alanını colors.red yazabildiğimiz gibi diyelim ki Material Palette diye bir site var. Onun hemen buradan Material Palette. Burada palette icons, colors diye alanlar var. İstersek buradaki renkleri de kullanabiliriz. Colors bölümüne geldiğimizde diyelim ki ben burada light blue'yu kullanacağım. Light blue'da şuradaki 200 numaralı rengi kullanacağım. Bunu şu şekilde kullanabilirim. Bu da background color, colors red dediği yerde diyorum ki nokta light blue köşeli parantez oradaki 200'ü yazacağım. Şimdi bunu yazdıktan sonra da çalıştırdım. Oradaki renkleri 300, 400, 500 onlar oradaki renklerin hepsini kullanabilirim. Bu oradaki Material Palette sitesindeki colors rengini almamızı sağlıyor. Bir diğer yöntem ise eğer spesifik bir renk vereceksek rengin hex kodunu direkt işleyebiliriz. Onun için ne yapacağız? Burada colors dedikten sonra parantezi kapatıyoruz. Bu parantezi kapattıktan sonra 0xFF ön 2 var. Bundan sonra rengin hex kodunu getireceğiz. Mesela D, D, D gibi bir renk dediğimizde çalıştırdık. Şurada da virgül unutmamalıyız. Burada colors, pardon, şu colors colors olacak. Şimdi oldu.
Şimdi çalıştırdık. Gördüğünüz gibi gri bir renk aldık. Bu renk, bu kodlarına nasıl ulaşabiliriz? Çeşitli araçlarla, Photoshop gibi, Figma gibi yardımcı araçlarla rahatlıkla ulaşabiliriz. Mesela Figma'da ben bir alan açtım. Diyelim ki şöyle bir frame açayım. O frame'de şöyle rectangle. Direkt bunun, bakın şurada rengini görüyorum zaten. Bir tasarım yaptım diyelim. Buradaki rengi şöyle. Şunu alacağım. Bunu kopyalıyorsunuz. Bu rengi burada şu FF'ten sonra yazıyorsunuz. Renk eklemede 3 tane düzen var. Tekrardan buraya onları not olarak yazacak olursam bir tanesi şöyle yazayım. Background Color dedikten sonra bu bazen color etiketiyle de gerçekleştirilebilir. Colors, önemli olan şu sağ taraftaki bölüm. Colors.red bu bir. Bir diğeri şöyle kopyalayayım. Colors.blue oradaki material palette'deki kodu dedim ki 300. Bir diğer yöntem ise background color dedikten sonra colors, color, bu sefer colors değil color 0xFF arkasından rengin kodu diyelim ki D D D gibi. Bu şekilde renklerimizi atayabiliyoruz.